Safkanlar hazır, beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Antalya'da günün beşinci koşusu başladı değerli yarışseverler. Dışarıdan gelen altı numaralı Hazy Daisy ve yanındaki sekiz numaralı Mimosa liderlik mücadelesi yapıyordu. Şimdi bunlardan sekiz numaralı Mimosa liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikte altı numaralı Hazy Daisy var. Onun yaklaşık altı yedi boy gerisinde on numaralı Zeytin Gözlüm üçüncülükte. Onun dışında üç numaralı Hidden Monies var. bir buçuk boy geride beş, bir numaralı Banu beş yer tuttu. Onun bir boy gerisinde yedi numaralı Hızlı Melek. Dışında iki numaralı Prenses Merida. Bariyer dibinde beş numaralı Prenses Kuve iki boy geride. dört numaralı Miracle of Victory ve onun da bir buçuk boy gerisinde son sırada dokuz numaralı Varşova şeklinde safkanlar bin iki yüz metre start yerine ilerliyor. sekiz numaralı Mimosa önde, fark dört boya kadar çıktı. İkincilikte altı numaralı Hazy Daisy'nin var. Hazy Daisy var. Hazy Daisy'nin yaklaşık yirmi metre gerisinde üçüncülükte üç, yedi numaralı Hızlı Melek yer tuttu. bir buçuk boy geride on numaralı Zeytin Gözlüm. Dışında üç numaralı Hidden Monies, onların bir boy gerisinde bariyer dibinde bir numaralı Banu beş yanında dört numaralı Miracle of Victory, bir buçuk boy geride beş numaralı Princess Küve yanında olan Safkan, evet dokuz numaralı Varşova sırasıyla Safkanlar sekiz yüze geçiyor. Önde olan sekiz numaralı Mimosa fark iki boy. İkincilikte altı numaralı Hazy Daisy var. Hazy Daisy'nin on boy gerisinde yedi numaralı Hızlı Melek üçüncülükte. bir buçuk boy geride dört numaralı Miracle of Victory yer tuttu. Onun da iki boy gerisinde üç numaralı Hidden Monies ve iki numaralı Princess Merida şeklinde kısraklar düzlüğe çıkmak üzere. sekiz numaralı Mimosa'nın dışından gelen altı numaralı Hazy Daisy öne geçti şimdi. İkincilikte kaldı sekiz numaralı Mimosa, daha geriden iki numaralı dört numaralı Miracle of Victory'nin, onun yanından yedi numaralı Hızlı Meleğin, onların dışından üç numaralı Hidden Money ile bir numaralı Banu beşin ataklarıyla kısraklar son iki yüze giriyor. Öndeki Hazy Daisy yakalandı, dışından bir numaralı Banu beş geldi şimdi, liderliği aldı. Son yüz metreye de iki buçuk boy farklı önde giren bir numaralı Banu beş koşuyu kazanıyor. üç numaralı Hidden Money ikinci, altı numaralı Hazy Daisy üçüncü, dört numaralı Miracle of Victory dördüncü, dokuz numaralı Varşova koşuyu beşinci olarak tamamladı. Beşinci koşuyu bir numaralı Banu beş İsmail Yıldırım'la kazandı.